Kotyora Dedektör'den herkese merhaba. Küçük bir montaj videosu çekmek istedim size. Yeni gelen pinpointerlarımızdan bir tanesi. Paketin içerisinde şöyle bir kılıfı çıkıyor. Onun dışında pinpointer'ımızın bobin başlığı bayağı büyük. Hatta şöyle karış hesabı yapabilirsiniz. Pille çalışıyor. Paket içerisinden pil çıkmıyor. Şöyle küçük bir montajını yapmak istiyorum. Pilinizi koyduktan sonra pil şöyle bir pil. Böyle bir pille çalışıyor. Pilinizi koyduktan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Eğer ki kumsalda aramak istiyorsak, ürünün boyunu uzatmak istiyorsak paket içerisinden şöyle bir aparat çıkıyor. Bu aparatımızı buraya takıyoruz. Kendi aldığınız herhangi bir uzatma sapımızı buraya taktıktan sonra şuradan bir aparatımız daha var. Sapı taktıktan sonra aldığınız herhangi bir sapı şuraya sabitliyoruz. Bu şekilde sabitleyebiliyor. Ürünün boyunu uzatabiliyorsunuz. Uzatma sapınızı buraya takarak. Eğer ki uzatma sapı takmadan kullanacağım derseniz bunu buradan çıkarıyoruz. Hem şuradaki boşluk pis olmasın diye hem de ürüne herhangi bir ip takmak için, belinize takmak için şöyle bir kapağımız daha var. Ürün çok güzel düşünülmüş. Tabii ben bir kapağını kapatabilirsem. Şuradan kapağını takarak da şuradaki halkaya herhangi bir uzatma kablosu takarak ya da herhangi bir ip takarak belinize de bağlayabiliyorsunuz ürünü. Veya şelalede kullanacağım derseniz şurasına bir ip takıyorsunuz, ürünü tamamen uzatıyorsunuz. Su geçirmez zaten. Şelalede de kullanabilirsiniz. Suyla ürününüz kaybolmaz. Ürün bu şekilde. Çok güzel bir cihaz. Gerçekten çok beğendim.
Alan kullanıcılarımıza hayırlı olsun diyelim şimdiden. Hatta şöyle ürünün altını da göstereyim. Şöyle de kapanıyor aynı zamanda. İyi günler diliyorum.